Şu an pazar akşamı ve saat 12. Yurttayım ama yarın için ekmek kalmadı. O yüzden ekmek yapacağım. Çok sessiz olmam lazım. Hadi başlayalım. Karnıyarık tozu ekliyorum. Glutensiz unumdan koyuyorum. Paketin hepsini koyacağım direkt. Çay kaşığının ucu kadar karbonat ekliyorum. Karbonatın üstüne 2-3 damla sirke koyuyorum ki güzelce kabarsın. Bu da ekmeğimize pofuduk kıvam verecek. Şuna bakın, çok güzel kabardı. Güzelce karıştırıyorum şimdi. Hamurum kıvam alması için birazcık yoğurmam gerekiyor. Arkadaşlar, hamur kıvam aldı. Gösteriyorum. Aşırı yumuşak. Bakar mısınız? Şimdi elimi yıkayacağım ve kabı hazırlayacağım. Ve arkadaşlar, ekmeğim pişti. O kadar güzel kokuyor ki içerisi. Muhteşem. Umarım hepinizin haftası çok güzel geçer. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz.